Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ اُولَٰئِكَ يَنَالُهُمْ نَصِيبُهُمْ مِنَ الْكِتَابِ حَتَّى إِذَا جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا يَتَوَفَّوْنَهُمْ قَالُوا أَيْنَ مَا كُنْتُمْ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ قَالُوا ضَلُّوا عَنَّا وَشَهِدُوا عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ. Sadakallahul azim. Aziz müminler, dün de üzerinde birazcık durduğumuz gibi bu suremizin yine dikkat çeken özelliklerinden birisi de yalanlayanlar kelimesinin çokça zikredilmesidir. Bakınız, inkar edenler dediğimizde olay değişiyor. Yani Kur'an-ı Kerim'i reddedenler, Kur'an-ı Kerim'in Allah'tan olduğunu reddeden, inkar edenler, onlar onlar, yani Hristiyanlar, Yahudiler. Ama yalanlayanlar dediğimizde işte Allah korusun buraya biz Müslümanlar da giriyoruz ki işte Rabbimiz bu surede ben kezzebu kelimelerini saydım, on üç taneydi. Ama ilk okuduğumuz ayette kezzebu geçiyor ki bir sonraki ayette de kezziben ev kezzebe bi ayati. Bakın yine kizb kökünden. Femen iftara alallahi keziben ev kezzebe bi ayati. Yine aynı kökten geliyor, ben onları saymadım. Dolayısıyla onları da saydığımızda bu sayı daha da artıyor aziz müminler. Bu gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir durumdur. Bir surede Allahu Teala bu kadar ısrarla yalanlama üzerinde duruyor. Ve buyuruyor ki وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, ayetlerimizi yalanlayanlar. Ayetlerimizi yalanlamak demek aziz müminler, ayetlerimizin yalan olduğunu ileri sürenler ya da ayetlerimize yalanmış muamelesi yapanlar. Bir insan bir söz söyler ama biz onun yalancı olduğunu daha önceden bilirizdir. Onun sözüne itibar etmeyiz. Ya bunun sözüne güvenilmez, bu adam yalancının teki der ve onun söylediği sözü yok sayarız. Yani yalan muamelesi yaparız onun söylediği söze. Boş, yani doğru değil. İşte Allah'ın ayetlerine uymayanlar, tabi olmayanlar, sanki Allahu Teala haşa yalan söylüyormuş, boş konuşuyormuş gibi davrananlar, işte onlardan bahsediyor Allahu Teala.
Bu kitaba inanıyor muyuz? İnanıyoruz. Allahu Teala cennetin var diyor, umursamıyoruz. Sanki haşa Allahu Teala yalan söylüyormuş gibi. Yok mu şöyle bir şey de haşa. Rabbimiz cehennem var diyor. Yine hiç sakındığımız yok Müslümanlar olarak. Sanki Allahu Teala doğru söylemiyormuş, cehennem diye bir şey yokmuş gibi yaşıyoruz. Rabbimiz ibadetleri yapın diyor. Gerek görmüyoruz. Günahlardan uzak durun diyor. Yine lüzum duymuyoruz. İşte bu yalanlama manasına gelir ki Rabbimiz bundan haber veriyor bize. Sonra وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا Anha ayetlerimize gidiyor. Kibirlenenler, yüz çevirenler, kendilerine yediremeyenler. Niye aziz müminler? Ayetlere tabi olmayı kendilerine yediremeyenler. وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا Kibirlenenler. Yani aziz müminler, namaz kılmayı basitlik görenler, namaz kılmayı kendine yediremeyenler, tesettürü kendine yakıştıramayıp kendine yediremeyenler. Güya namaz kıldığında level düşecek aşağıya. Kendisi büyük insan, önemli insan. İşi var, gücü var, meşguliyeti var. Namaz kıldığında kendince aşağıya düşmüş kabul ediyor kendisini. Açık ya, güya o üst seviyede bir insan, açık olduğu için. Kapandığında aşağıya düştüğünü zannedecek. İşte Rabbimiz diyor ki, ayetlerimize karşı kibirlenenler, kendilerine yakıştıramayanlar, ayetlerimizi küçük görenler, eline tesbih almayı zül addedenler, cebine namaz takkesi koymayı küçüklük zannedenler. İşte aziz müminler, Allahü Teala iki tane özellik saydı, hastalık. Birincisi Allahü Teala'ya yalan söylüyormuş muamelesi yapanlar. İkincisi de Allah'ın talimatlarını, emir ve yasaklarını kibirlenerek yapmayanlar. İçki içtiğinde adam olduğunu hissedecek. Kumar oynadığında büyük olduğunu zannedecek. Ağzından Allah kelimesi çıktığında, inşallah kelimesi çıktığında kendisini basit zannedecek. İşte kibirlenenler diyor Allahü Teala. Kibirden dolayı Allah'ın emir ve yasaklarını yapmayanlar, Allah'ın önünde eğilmeyi küçüklük zannedenler, Allahü Teala istedi diye yere kapanmayı zillet addedenler. Büyük insan onlar. Onlar eğilir mi hiç Allah'ın önünde? Kimmiş? Haşa. Hiç onlar yere kapanır mı? Hiç onlar el açar mı? Aziz müminler, dua öyle basit bir şey değildir.
İnsanın el açamaması kibrindendir. Kendini bir şey zannettiği için elini açmıyor. Yalvarmayı kendisi için küçüklük zannediyor. Niye yalvarsın ya? O yalvaracak adam mı? El açmak küçüklüktür, basitliktir onun kitabında, zillettir. O ise aziz, o yüce, büyük insan. El açacak ha? El açıp yalvaracak. Allah'ım ne olur diyecek. Ne gerek var canım yalvarmaya? İşte aziz müminler bakınız, bunlar basit şeyler değil. Ve insanımızın dua edememesi normal değil. قُلْ مَا يَعْبَوْ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ. Allah-u Teala açıkça söylüyor. Sizin duanız olmasa ne yapayım ben sizi? Yani siz haddinizi bilmezseniz, siz kulluğunuzu bilmezseniz, siz ne olduğunuzu bilmezseniz, yani siz kendinizi büyük görür, kendinizi bir şey zannederseniz ben size niye değer vereyim ki diyor Allah-u Teala. İnsan kendi haddini bildiği kadar azizdir, Allah katında değerlidir. İnsan haddini aştığında, kendini bir şey zannetmeye başladığında, Allah-u Teala'yı küçümseyip onun emir ve yasaklarını küçümsediğinde işte o zaman Allah katında değerini kaybeder aziz mümin. Ne yapayım ben size diyor Allah-u Teala. Niye değer vereyim ki ben size? Siz beni küçümsüyorsanız. Siz bana yalvarmayı kendinize yediremiyorsanız ben diyor zelil miyim ki size muhtaç mıyım ki size değer vereyim, size yöneleyim. Öyle ya aziz müminler. Allah-u Teala azizdir, izzetlidir, şereflidir, yücedir. Kendisine tenezzül etmeyenlere tenezzül etmez. Tenezzül ne demektir? Allah-u Teala karşısında haddini bilmektir. Küçüklüğünü bilmektir, hiçliğinin farkında olmaktır. Allah'ın emir ve yasaklarını yapan bir insan kendi haddini bilen insandır aziz müminler. Kulum aç ellerini yalvar bana. Ne demek ya Rabbi ben sana yalvarmayacağım da kime yalvaracağım? Kulum benden iste. Ya Rabbi ben senden istemeyeceğim de kimden isteyeceğim? İşte dua budur aziz müminler. Kulum eğil önümde, yere kapan bakalım bir. Ya Rabbi benim için senin önünde eğilmek şereftir. Yere kapanmak izzettir. Sana kul olmak benim için en yüce makamdır. Kulum ben seni güzel yarattım. Çekici yarattım. Kapan, herkese gösterme kendini. Tabii ya Rabbi sen bana emanet vermişsin, güzellikler bahsetmişsin. Tabii ki ben senin istediğini yaparım. Ve bunun zıttını düşünün aziz müminler şimdi. Kulum aç ellerini iste benden. Haşa sen kim oluyorsun ki ya Rabbi ben senden isteyeyim. Zaten benim istediğim her şey var. Cebimde param var, işim var, gücüm var, sağlığım var. Taşı sıksam suyunu çıkartırım. Ben niye senden isteyeyim ki? Ne isteyeyim ben, ben senden?
Fakir fukara istesin. Haşa. Kulum eğil benim önümde. Ya Rabbi sen beni yanlış anladın herhalde. Ben basit insan mıyım öyle senin önünde eğilecek? Ya Rabbi ben küçük müyüm, zelil miyim? Senin önünde yere kapanacak. Bakın aziz müminler, bunların tersini düşündüğümüzde ne kadar büyük hadsizlik ortaya çıkıyor. İşte وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا diyor Allah-u Teala. Kibrinden dolayı bana kulluğu kendine yakıştıramayanlar, benim dediğimi yapmayı kendine yediremeyenler. Bakın hakemin bir düdüğüne yüz binlerce insan stada toplanıveriyor değil mi? Bir topun arkasından. Ama Allah-u Teala'nın nidasına kulak tıkayan aynı insanlar. Rabbimiz gel dediğinde hiç umursamayan ama o topun hatırına gel dediğinde stadyumu yağmur da olsa, kar da olsa, soğuk da olsa tıka basa dolduran insanlar. Hem de saatler öncesinde. Allah'ın davetine gitmeyi kendileri için küçüklük zannedenler. İşte Rabbimiz iki tane özellik saydı, hastalık saydı, şimdi hükmünü veriyor. Ulaike ashabun nar. Onlar diyor cehennemin tapusuna talip olmuşlar. Cehennemi almışlar. E şimdi gelelim bizim avunduğumuz noktaya aziz müminler. Hani çokça duyuyoruz ya, bizim de hoşumuza gidiyor, biz de söylüyoruz. Yanacağız, yanacağız, çıkacağız değil mi diye Rabbimiz ona da cevap veriyor. Hum fîhâ hâlidûn. Allah Allah. Gitti bizim bütün hayaller. Ne olacak şimdi? Orada sonsuza dek ebedidirler, müebbet yediler onlar diyor Allah. Müebbet cehennem cezası. Kime aziz müminler? Bakınız ben geçen cumada da söyledim. Biz günahla isyanı karıştırıyoruz. İsyanı günah zannediyoruz. İşte Rabbimiz isyanın cezasını haber veriyor bize. Günahı affederim ama diyor isyanın cezası müebbet cehennemdir. İsyan nedir? İsyan günahta devamlı olmaktır. İsyan günahta ısrardır. Günah nedir? Allah-u Teala'nın yap dediklerini yapmamak. Yapma dediklerini de yapmaktır günah. Hepimiz biliyoruz bunu. Ve bundaki ısrar işin günahlığını geride bırakıyor. Günah düşmektir aziz müminler. Düşünce kalkan insan günahkar insandır. Ama sürünen insan asi olan insandır. Düşmüş. Yani bir kere tesettürü indirmiş. Bir daha da örtünmüyor. Ne zamana kadar? Ölünceye kadar. Bu günah değil ki. Namazı bir kere bırakmış. Bir daha da kılmıyor beş vakiti. Ne zamana kadar? Ölünceye kadar. Bu günah değil ki, bu isyandır.
Orucu bir kere tutmamış işte. Geçen sene tutmamış. Ama bu sene de tutmuyor. Gelecek sene de artık oruç çıktı onun defterinden, kitabından. İşte bu günah değildir aziz müminler. Rabbimiz onu haber veriyor bize. Bunun da gerekçesini bakın. Biz kendimizce kendimizi kandırıyoruz. Namaz kılmıyorum çünkü bir sürü işim gücüm var, başımı kaşıyacak zamanım yok diye biz kendimizce böyle masum gerekçeler öne sürüyoruz. Ama Rabbimiz diyor ki yok öyle diyor, kendini kandırma. Kibrinden kılmıyorsun sen. Beni küçümsediğin için kılmıyorsun. Beni hafife aldığın için, önemsemediğin için, kendini büyük gördüğün için benim önümde eğilmeyi kendine yediremiyorsun diyor Allah. Küçüklük zannediyorsun benim önümde yere kapanmayı. Ben çağırdığımda gelmeyi kendine yediremiyorsun diyor. Kapan dediğimde kapanmayı değersizlik zannediyorsun. Öyledir aziz müminler. Toplumumuzda da öyle. Açılmak, değerli olmak zannediliyor. Kapanmak da değeri kaybetmek. Onun için kapanamıyorlar. Değersiz olacaklarının korkusuyla. Toplumun nazarında. Çünkü Yeşilçam denilen küffarın meydanında yıllarca sakala ve başörtüsüne hakaretler edildi. Nerede uyuşturucu, nerede katil, nerede pislik bir karakter varsa onu sakalla birleştirdiler ki insanlar nefret etsinler. Nerede hizmetçi, nerede böyle basit insanlar varsa filmde ona başörtüsü giydirsinler ki kimse kapanmasın. Kapanırsam toplumun gözünde böyle alçak, zelil görülürüm diye açıklara da cicim böyle okumuş, aydın, kaliteli, münevver, üst tabakadan bir görüntü verdiler ki insanlar açılsınlar diye. İşte Rabbimiz bunların akıbetini, ahiretini bize haber veriyor. Ey Müslümanlar, bunların yeri sonsuz cehennem. Ama oyuncak olursanız diyor, siz de aynı akıbete mahkum olursunuz. Çünkü Müslüman kimdir? Allah'a teslim olandır, Yeşilçam'a değil. Yeşilçam'ın kulu olanlar, Yeşilçam'ın o filmlerini yazanlarla aynı yeri paylaşırlar. Aziz müminler, bakınız suredeki ayetler sadece kezzebu kelimesi on üç defa geçiyor ki bir sonraki ayette Rabbimiz فَمَنِ أَظْلَمُ مِمَّنِ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا اَوْ كَذَّبَ. Bakın bu kelimeler ekstra, aynı kökten geliyor. Bunları da eklediğimizde sayı gittikçe artıyor. Ve bu surede bunu Rabbimiz defalarca işliyor. Kimi anlatıyor? Bizi anlatıyor. Kafir dediğimizde Yahudiler girer, Hristiyanlar girer hedefimize. Ama bu yalanlama dediğimizde o bizi anlatır.
Yalan muamelesi yapanlar. Sanki Allahu Teala yalan söylüyormuş gibi takmayanlar. Rabbimiz bu kelimeyi neyle birleştirdi? Kibirle birleştirdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyordu? Kalbinde hardal tanesi kadar kibir olan cennete giremez. Çünkü Allah kibirli olanları sevmez. Kibirli olmak haddi aşmaktır. İnsanın kendisinin hiç olduğunu unutup kendisini bir şey zannetmesi, işte kibir budur. Ve Rabbimiz diyor ki sen benim karşımda kendini bir şey zannetmeye başladığında ben seni silerim diyor. Sonsuz ateşe mahkum ederim. Çünkü diyor kibrin yeri orasıdır. Dolayısıyla dua etmek küçük bir ibadet değil aziz müminler. Rükû etmek basit bir ibadet değil. Secde etmek öyle kolay değil. Tesettür öyle basit bir ibadet değil. Bir insan hafız olsun, bir kadın ama tesettürsüz olsun cenneti görmez. Allahu Teala onun gece gündüz Kur'an okuduğuna bakmaz. Rabbimiz illa sadece oku diye göndermedi ki, yaşayın diye gönderdi. Bir kadın tesettürlü olsun ama Kur'an okumasını bilmesin. O cennete girer. Yaşıyor çünkü. Yaşayan girer cennet aziz müminler. Hikayesini anlatan ya da okuyan değil. Mısır Ezher Üniversitesi'nde hafız Hristiyan hocalar varmış. Arap dili edebiyatı hocası. Arap dilinde bir sürü örnek var, ayetlerden alıyorlar o örnekleri, öğrencilerine anlatıyor. Hafız. Zaten o üniversiteden mezun olmak için ne olursan ol, ezberlemen gereken pek çok cüz var. Şart bu. Gerisini de ezberlemiş, sınıfta takır takır ayetlerden Arap dilinde örnekler veriyor belagatine ilgili. Ama kendisi Hristiyan. Şimdi ne yapacağız? Hafız olmuş diye cennete mi göndereceğiz onu? Dolayısıyla aziz müminler, okumak ayrıdır, yaşamak ayrıdır. İşte Rabbimiz oldum deyince olunmaz diyor. Göreyim bakalım ne olduğunu. Rabbim bizi, evlatlarımızı İslam'ı yaşayanlardan eylesin, Kur'an'a tabi olanlardan eylesin, kibirden muhafaza eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.